Hikyayen'le ışık ol. Bugün Rab yüreğime bu konuyu koydu ve bunu kız kardeşlerimle, kadınlarla paylaşmak istiyorum. Onlara böyle e, güzel bir motivasyon olsun. Ee, sevgili kız kardeşlerim, bugün sizlerle kadınların tanıklıkları ve Tanrı'nın onlarda nasıl e, çalıştığı üzerine konuşmak istiyorum. Kutsal kitaba baktığımızda Tanrı'nın kadınları da büyük işler için seçtiğini ve onların hayatlarında önemli değişimler yarattığını görürüz. Her bir kadın Tanrı'nın işlerini gerçekleştirmek için birer ışık kaynağıdır. Kadınlar kendi hayat hikayeleri ve Tanrı'yla olan ilişkileri aracılığıyla dünyaya Tanrı'nın sevgisini, gücünü ve lütfunu gösterebilir. Kadınların tanıklıkları hem bireysel hem, hem de toplumsal anlamda büyük bir öneme sahiptir. Kutsal kitapta pek çok kadının hayatına baktığımızda onların Tanrı'nın kudretini, sevgisini ve affediciliğini dünyaya nasıl yansıttığını görürüz. Örneğin Maria Magdalena, İsa'nın ölümünden sonra dirilişini ilk gören kişiydi. O Tanrı'nın mucizesine tanıklık eden ilk kişiydi. İsa ona git ve kardeşlerine bildir dediğinde Maria'nın tanıklığı başkalarına ışık olmuştu. Maria'nın tanıklığı başkalarına ışık olduğu gibi o Tanrı'nın gerçeğini insanlara ulaştırmak için seçilen bir araçtı. Tanrı'nın kadınları sıradan birer birey olarak değil, kendi planını gerçekleştirmek için seçtiği değerli araçlar olarak kullanır. Kadınların hayatları genellikle zorluklarla, fedakarlıklarla ve bazen acılarla doludur. Ancak Tanrı bu sıkıntılarla başa çıkarken kadınlara güç verir ve onları şahitler haline getirir. Ester, Asur İmparatorluğunda kraliçe olarak Tanrı'nın planını gerçekleştiren bir kadındı. Ester'in cesareti ve kararlılığı Tanrı'nın halkını kurtarmaya yönelik bir adım oldu. Tanrı'nın işleyişinin bazen gizli olduğunu, ancak Tanrı'nın her zaman iş başında olduğunu gösterdi. Kadınların yaşamı aynı zamanda Tanrı'nın sabırla ve sevgiyle insanları dönüştürme sürecinin bir yansımasıdır. Kadınlar Tanrı'nın lütfuyla geçmişteki yaşadıkları acıları, hataları ve kırılganlıkları aşarak başkalarına umut ve ışık olurlar.
Kadınların tanıklığı sadece sözlerle değil, yaşamlarıyla da ortaya çıkar. Tanrı'nın bizlere verdiği güç, bizleri her gün değiştiren, dönüştüren ve yeni bir hayat için hazırlayan bir güçtür. Kadınlar Tanrı'nın ışığını etraflarına yaymak için doğal birer araçtır. Örneğin Hanna. Hanna gibi bir annenin duası Tanrı'nın planlarına hizmet etmek için bir kadının gücünün ne kadar önemli olduğunu gösterir. Hanna bir çocuğu olmayan bir kadındı ve Tanrı'ya dua etti. Onun duası Tanrı tarafından kabul edildi ve Samuel dünyaya geldi. Samuel Tanrı'nın kutsal hizmetine adanmış bir peygamberdi. Hanna'nın yaşamı Tanrı'ya olan güvenin ve sabrın ödüllerini gösteriyor. Biz de Tanrı'nın ışığı olabiliriz. Sevgili kız kardeşlerim, kadınların tanıklıkları yalnızca geçmişte değil, bugün de bizim için büyük bir ilham kaynağıdır. Kadınların Tanrı'dan aldıkları güç yaşamlarının her alanında görülür. Biz de Tanrı'nın ışığını yansıtarak çevremizdeki dünyayı aydınlatabiliriz. Tanrı her birimizi ışık olmamız için yaratmıştır. Bir kadının yaşamındaki Tanrı'nın gücü her birimizin yaşamında da tecelli edebilir. Kadınlar olarak bizler de Tanrı'nın gücünü ve sevgisini dünyaya yansıtarak başkalarının yaşamlarında ışık olmalıyız. Tanıklık sadece söylediklerimizle değil, yaptıklarımızla ve yaşam tarzımızla da gerçekleşir. Tanrı her bir kadını değerli kılmıştır ve her kadının hayatı Tanrı'nın kudretinin ve sevgisinin birer tanıklığıdır. Hikayenle ışık ol, çünkü Tanrı seninle birlikte çalışıyor ve dünyayı senin aracılığınla aydınlatıyor. Rab sizi bereketlesin.